Şu an yoldayız çünkü Antalya'ya gidiyoruz. Uçağımız var. Saat yedi kırk beşte. Antalya'ya gideceğiz. Uçağımıza bineceğiz. Ee, yarın kız isteme var. Pazar günü nişanımız var.
Nişan var. Evet.
Ve aşırı heyecanlıyız. Oynuyor muyuz aşkım hafta sonu?
Yes.
Aşkım sence kahven nasıl olacak? Buradan öncelikle bir tahminleri alalım.
Kahvem. Evet. Şimdi seni Selin'le bir arada tutmamamız lazım.
Tuğçe bir daha atsana.
Eğer Selin'le bir arada olursan o kahve turşu suyu, acı su, çamaşır suyu bile olabilir içinde. O yüzden ikinizi yalnız bırakmamamız lazım. Hatta Emre'ye rica ettim Selin'i çeksin diye, yanına alsın diye.
Emre'yi eve almayacağız. Çünkü diyor ki Kurtlar Vadisi müziği açacağım diyor.
Ay
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
güzel olur ya, çok efsane olur.
O yüzden Emre'yi almıyoruz. Selin'le birlikte kahveyi hazırlıyoruz. Bakalım kahve nasıl olacak? Tuzlu, karabiberli, acılı, turşusulu. Bakalım şanslarına çıkacak aşkım. Sizce uçağı beklerken oyun oynuyor mudur?
Evet.
Evet, havaalanına geldik. Biletlerimizi aldık ve uçuşa hazırız. Ne kadar zamanımız kaldı?
Evet. Yaklaşık bir saatimiz var.
Bir saatimiz var.
Herkese merhaba. Şu an çok heyecanlıyım. Kalbim pırpır, dün gece uyuyamadım heyecandan. Nişan yerini gördük. Yarın için şimdiden bir görelim dedik. Onun haricinde bugün akşam Tuğçe'lere gideceğiz. Çok heyecanlıyız.
İsteme olduğu için yani abartmak istemiyorum.
Evet.
Yoksa abartabiliriz fazlasıyla.
Şimdi kız istemeye gidiyoruz. Sevgili kardeşim Çağrı şu an e, sağ olsun arabamızı sürüyor.
Oradalar işte.
<laughs> Çağrı hiç yok. Çağrı. Ha burada.
Buradasın kardeşim, buradasın.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Umut ne yapıyorsun kanka?
Bir şey yok ya. Boş, boş zaman
Adam seni bozamıyordu şu an.
Tuğçe bir daha atsana.
Canım sevgilim, gönül isterdi ki sana ballı kahve yapmak ama adetlerimizi yerine getirmek için tuz koyuyorum sadece. Selin yanımda ama turşu suyuyla yapmıyorum. Bu da seni sevdiğim için. Yeter yeter.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Birazcık da su olsun.
Hadi bakalım.
Ey dokunmayın çok fenayım. Baykuş nemiş binayım aman aman aman. yirmi gündür ayaktayım ben ben de değilim bugün.
Kızınız Tuğçe'yi, oğlunuz Mert'i istemeye geldik.
Vallahi ne diyelim Muzaffer abi. Cenab-ı Allah'a yazdıysa hayırlı uğurlu olsun. Bize başka diyecek bir söz yok.
Hayırlı olsun.
Allah her iki tarafa da hayırlı olsun.
Evet, herkese merhaba. Bugün nişan günü.
Merhaba.
Bugün Çağrı ile birlikte hazırlandık. Şimdi Tuğçe'lere kuaförden almaya gidiyoruz. Sevgili kardeşim Jilet gibi.
Merhaba.
Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, aynı zamanda onu da kutlayacağız. O yüzden e, daha da anlamlı bizim.
iki yüz metre sonra.
iki yüz metre sonra hafifçe soldan devam edin.
Kız almaya geldik kuaförden. Heyecanlıyız. Çiçeğimiz çok güzel, böyle lüle lüle sallanıyor. Hazırız. Bugün yüzüncü yıl bir de, o yüzden daha coşkulu olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Hadi gir bakalım.
Evet, Tuğçe'yi aldık.
Çok heyecanlı. Çiçeğim. Bu da diğer çiçeğim. Hadi bakalım, başlamak üzere.
Başlayalım.
Yok yok, misafirler dolunca başlarız.
Birinci çiçeğim burada.
Motivasyon kaynağı.
İkinci çiçeğim burada. <laughs> Fotoğrafçı bana diyor ki çiçeğine bak, Mert yok sakın bana bakma, çiçeğe bak.
<laughs> Var ya öyle bir video.
Aynen.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ya da biz böyle sağlı sollu duralım mı geçerken?
Sağlı sollu durun aynen.
Böyle şey mi oluşturalım?
Tabii tabii.
Tren mi oluşturalım?
Aynen karşı.
Aynen.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Panterler canım.
Kesmiyor.